Hanımlar beyler, hepinize selamlar. Bu videoda size 2.4 GHz mi yoksa 5 GHz mi daha iyi onu anlatmaya çalışacağım. Şimdi bildiğiniz gibi günümüzde birçok Wi-Fi cihazı 2.4 GHz üzerinden yayın yapmakta ve en yaygın kullanılan band türü de bu. Fakat şöyle bir durum söz konusu, bazı iyi modemlerde ve Wi-Fi ürünlerinde 5 GHz bandını da görmeye başladık ve bu aslına bakacak olursanız belki Türkiye'de çok yaygın değil ama genel olarak dünyada en çok kullanılan bir diğer frekans çeşidi. Şimdi burada aralarında ne gibi farklar var? Dual band yayın ne işe yarar? Şöyle özetleyelim. 2.4 GHz arkadaşlar evde kullanabileceğiniz birçok kablosuz ürünün doğal frekans aralığıdır. Mikrodalga fırınlar, kablosuz ev telefonları, cep telefonları, bu tip birçok kablosuz yayın yapan veya çeşitli frekanslar üzerinden veri aktarımı gerçekleştiren cihazlar 2.4 GHz bandını kullanır. Geçmişten günümüze de dolayısıyla kablosuz Wi-Fi modemler ve tabii ki notebooklarımızda tıpkı bu ürünler gibi 2.4 GHz üzerinden kablosuz internet kullanımı için emrimize amadeydi. Fakat çok fazla ev içerisinde 2.4 GHz kullanan farklı türden cihaz olduğu için bu yoğunluğun sebebi 2.4 GHz hattında yalnızca 3 tane birbiriyle çakışmayan kanal mevcut. Birbiriyle çakışmayan kanal ne demek? Diyelim ki evdeki notebook'unuz 1 numaralı kanalı kullanıyor. Öyleyse mikrodalga fırın 2 numaralı kanalı, cep telefonunuz 3 numaralı kanalı kullanıyor. Ancak geriye kalan kanallar birbirleriyle çakışan kanallar olduğu için hat üzerinde yoğunluk oluşmaya başlıyor. Bu da size internetin çekmemesi, az çekmesi, internette çeşitli yavaşlamalar, hatta bağlantı sorunlarına kadar uzayıp giden çeşitli sorunlar olarak yansıyor. Ancak gel gelelim 5 GHz banda. 5 GHz band bir defa çok az kullanılıyor ve çok kullanılıyor da olsa aynı anda tam birbiriyle çakışmayan 23 adet farklı kanaldan yayın yapabiliyor. Bu da yoğunluk olma durumunu çok daha aza indirgemiş oluyor. Zaten kullanım yapan cihaz sayısı az, yaygınlık az. Bir de 5 GHz çok daha fazla kanal üzerinden yayın gerçekleştirebildiği için band üzerindeki trafik her zaman seyrek kalmaya devam ediyor. Peki buna karşılık 2.4 GHz neden çok kullanılıyor? Bunun sebebi de şu arkadaşlar. 2.4 GHz frekansı çok daha uzağa iletilebilen ve aynı zamanda engelleri de aşabilen bir frekans türü. Duvarlar, kapılar ve daha birçok engeli çok daha rahat bir şekilde aşıp uzak köşelere yayını ulaştırmayı başarabilen 2.4 GHz bandına kıyasla 5 GHz band dar alanda ve çeşitli engelleri de aşamayacak şekilde bir yayın yapıyor. Bu da mesela diyelim ki aynı ev içerisinde modeminiz eğer evin uzak bir köşesindeyse, siz de tam tersi noktadaysanız ve arada duvarlar, kapılar varsa 5 GHz band üzerindeki yayının zayıflamaya başladığını göreceksiniz. Ancak buna karşın 2.4 GHz yayın halen daha sağlığını korumaya devam edecektir.
İşte bu nedenden dolayı 2.4 GHz bandı çok çok daha yaygın bir band türü. Şimdi kafanız karıştı. Buradan artı, buradan eksi. Sonuç olarak bunlar yani birbirlerine alternatif mi? Hem evet hem hayır. Şöyle bir durum var arkadaşlar. 5 GHz'in çok uzaklara gidememesi ve çeşitli engelleri 2.4 GHz gibi aşamamasının sebebi zaten 2.4 GHz'in taşıyabildiğinden çok daha fazla veriyi taşıyabilmesiyle alakalı. Yani bu da şu demek oluyor. 2.4 GHz ile belli bir miktarda veri taşıyabilirsiniz ki onun da aşağı yukarı limitleri bellidir. Daha üst hızlara çıkmak istiyorsanız kablosuz ağ üzerinde kesinlikle 5 GHz'i kullanmak zorundasınız. İşte bu nedenle aslında bakacak olursanız birbirlerinin alternatifi olmaktan çok birbirlerinin devamı niteliği taşıyorlar. Yani eğer belli bir hızın üzerine çıktıysanız 5 GHz'i zaten kullanmak zorundasınız. Ancak bunun getirdiği olumsuz yanda çok fazla uzağa bu sinyali taşıyamıyor oluşu 5 GHz'in. Bir diğerinin olumsuz yanı da hattın diğer olası cihazlar tarafından çok fazla meşgul edilmesiydi. Yani birbirlerine karşı çeşitli artıları ve eksileri olsa da 5 GHz kullanım alanıyla 2.4 GHz kullanım alanı değişiklik gösterdiği için birbirlerinin yerine koymaktan ziyade, yani bir alternatif olmaktan ziyade tamamen farklı amaçlarla kullanıyoruz diyebiliriz veya kullanmalıyız. Yani bu noktada şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Günümüzde şu an Türkiye şartlarında kullandığımız hızlar 3 aşağı 5 yukarı belli. Eğer evinizde 300 megabitin üzerinde bir hız yoksa zaten 2.4 GHz'den farklı bir frekansa geçmek için bir sebebiniz yok bir defa. Ancak bununla beraber eğer evde çok fazla insan varsa, çok fazla kablosuz cihaz varsa ve modem de genelde sizin bulunduğunuz odada filan kuruluysa, öyleyse 5 GHz üzerinden bağlantı kurarak en azından sağlıklı, stabil ve çok fazla çeşitli hız problemlerini veya bağlantı problemlerini yaşamadan kullanabilirsiniz. Yani bunun için tercih edebilirsiniz 5 GHz'i. Hakeza yine oyun oynarken de daha düşük ping gecikme süreleri elde etmek istiyorsanız öyleyse 5 GHz hattı kullanabilirsiniz. Tabii evinizde eğer çift band yayın yapabilen bir modem varsa. Ama bunun dışında çok yüksek hızlara çıkamıyorsanız, modeminiz odanızda değilse, eviniz büyükse, bu gibi durumlar söz konusuysa 2.4 GHz hat zaten sizi haydi haydi idare edecektir diye tahmin ediyorum. Genel olarak kullanım şekli 2.4 GHz ve 5 GHz arasındaki farklar bu şekildeydi. Umarım faydalı olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Eğer sorunuz varsa aşağı yorum olarak yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.